Dün gece sabaha karşı bebeğimi kaybettim. Yanımda olan herkese çok teşekkür ediyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Seda Sayan'ın bu bölümünde Emre ve Nurgül'den acı haber az önce geldi. Nurgül dünkü yayınında bebeğini kaybettiğini açıklamıştı. Bu habere Emre çok üzüldü. Hatta ağlayarak karşılık vermişti. Emre'nin sözleri tüm Türkiye'yi derinden üzmüştü. Emre, bir tane çocuğum olacaktı, o da olmadı. Gözlere geldik diyerek annesi Nazlı Hanım'a yüklendi. Nazlı Hanım ise zaten üzüntülü, ben size en başından söylemiştim, bu ilişki olmaz, evlenmeyin demiştim dedi. Ama siz beni dinlemediniz. Bakın şimdi ne oldu dedi. Emre ise adeta çok üzgündü. Çünkü çocuklarını dünyaya getirip mutlu mesut yaşamayı düşünüyorlardı. Fakat istedikleri gibi olmadı ve Nurgül çocuğu düşürdü. Bizi izlemeye devam edin.